Yılın sporcusu adaylar arasında bayağı futbolcu var ya. Selçuk Yula var. Fatih Terim var. İlyas Tüfekçi var. Vay ya.
Fehmiciğim.
Efendim.
Bak nasıl yeni dantel güzel oldu değil mi?
Rukiye, evdeki her şeyin üstünü dantelle örtmek zorunda mısın ya?
Ama çok güzel oluyor be Fehmiciğim, baksana.
Ya evde bir tek benim üstümde dantel yok ya.
<laughs> Sana doğursam ya ben böyle bir tane şey yapsam. Ay.
İcat çıkarma ya. İcat çıkarma Allah Allah. Benim saçlarım dantel gibi ya. Evet. Evet.
Ama çok güzel oluyor değil mi Fehmiciğim ya? Ay sen, sen ne istiyorsun benim dantellerimden? Allah Allah.
Ya telefonun üstünde dantelin ne işi var ya Rukiye? Telefon çalıyor, gidiyorsun danteli al, katla, kenara koy. Telefonu aç, o sırada karşıdaki sıkılıyor, telefonu kapatıyor ya.
Olsun olsun. Bak böyle hani insanın bir göz zevki diye bir şey var. Ayrıca da toz tutuyor, öbür türlü olmaz.
Abim gelmedi mi daha?
Gelmedi.
Ya abim gelmedi, sular gelmedi. Ben saçlarımı yıkayamıyorum baba ya. Baksana cadı gibi oldum he.
E sen saçlarını yıkadığın zaman da cadı gibisin.
Aşk olsun baba ya.
<laughs>
Hiç de değilim yani.
Ya. Fehmiciğim Allah aşkına ya yapma bunun üstüne varma. Ya zaten hey heyleri üstünde ondan sonra acısını benden çıkarıyor.
Cadı gibi ama ya. <laughs>